Bentonit kil nedir? Bentonit kil, volkanik kül ve suyun birleşiminden oluşan doğal bir mineraldir. Genellikle cilt ve saç bakımında kullanılan bu doğal kil, toksinleri ve kirleri cildinizden arındırmaya yardımcı olabilir. İçerdiği mineraller sayesinde ciltteki yağı dengelemeye, gözenekleri temizlemeye ve sivilceleri azaltmaya yardımcı olur. Aynı zamanda detoks maskelerinde, saç maskelerinde ve banyo ürünlerinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Bentonit kil kullananlar ne diyor? Bentonit kil kullananlar, genellikle bu ürünün cilt ve saç üzerindeki olumlu etkilerini övmektedirler. Kullanıcılar, bentonit kilin sivilceleri azaltmaya, cildi temizlemeye ve saçları canlandırmaya yardımcı olduğunu belirtmektedirler. Bazı kullanıcılar ise bentonit kilin ilk kullanımda ciltlerinde biraz kuruluk hissi yarattığını, ancak düzenli kullanımda cildin daha dengeli ve pürüzsüz hale geldiğini vurgulamaktadırlar. Bentonit kilin faydaları, cilt arındırma, toksinleri ve kiri cildinizden çekerek derinlemesine temizlik sağlar, yağ dengesi, ciltteki fazla yağı emerek yağlı ciltlerin parlamasını azaltmaya yardımcı olur, sivilce azaltma, gözenekleri temizleyerek ve iltihaplanmayı azaltarak sivilce oluşumunu engelleyebilir. Saç bakımı, saç maskesi olarak kullanıldığında saç köklerini temizler ve saçlara canlılık kazandırır. Bentonit kilin yan etkileri var mı? Bentonit kil, genellikle cilt için güvenli kabul edilse de, çok hassas ciltlerde kuruluk ya da hafif tahrişe neden olabilir. Bu nedenle ilk kez kullanıyorsanız, kil maskesini cildinizin küçük bir bölgesinde denemeniz önerilir. Ayrıca, bentonit kil maskesini cildinizde çok uzun süre bırakmamaya dikkat etmelisiniz, çünkü aşırı kuruluk yapabilir. Bentonit kil kullananlar için öneriler, haftada bir, iki kez kullanmak idealdir. Uygulama sonrası cildinizi iyi nemlendirin, maskeyi suyla karıştırıp, yüzünüzde on on beş dakika beklettikten sonra durulayın.